Yeniden Eden Craft'tayız hep birlikte ve bu sefer yapamadığımız diğer her şeyi yapmak için buradayım. Bir önceki bölüm dediğim gibi ya bu bölüm ya da bir sonraki bölüm son olacak. Ondan sonra bu oyunu bitiriyorum. Şimdi bir ne yapalım? Planımız ne olacak? Bir onu bir gözden geçirmek istiyorum. Görevimize bakarsak şu anda burada kilidini açacak yeni tarifiniz yok diyor. Sonraki hedefler için gezegen analizcisi sekmesini kontrol edin. Tamam, bakalım gezegen analizörüne. Atmosfer kontrol kulesi inşa etmemiz gerekiyordu. 50 tane hem de. Bunu inşa ettikten sonra da habitat, neyse ben buna AVM <laughs> demiştim ama. Yani çeşitli yerleşim birimlerimiz, yerleşim binalarımız açılacak. Zaten ayı saptırmıştık. Burada da başka bir görev yoktu galiba. Açmadığımız, şurada soru işareti olan 3 yer var. Zaten ikisi buydu. Habitat T1 ve Habitat T2 dediğimiz. Sadece bir üçüncü soru işareti var. O bilinmeyen gizemli şey ne? Bir bakalım. Tamam, ne yapacağımız belli oldu. Aşağı yukarı. Bir de dur. Bazı şeyleri gene otomasyona almamız gerekecek. Özellikle ostium mu, osmidium denilen bir malzeme vardı. Onun yanına gitmemiz lazım. Ha, osmium. Tamam. Oraya hızlıca geçeyim. Bir şey soracağım. Bu daha önce olan bir şey miydi yoksa bu dünyada bulutlar mı oluşmaya başladı? Bu gördüğüm şey bulutlanmalar gibi geldi. Bu iklim kontrolünü sağladıktan, yaptıktan sonra mı o gerçekleşen bir şey? Eğer öyleyse harika. Ve şeyde neydi? Şu aleti de seri üretime aldım ama aletin ismini hatırlayamadım. Hakikaten katalitik konvertör fakat çok yavaş yapıyor. Yani bu 100 tane 55 5000 <laughs> tane bu biraz zor yapar bence. Ne diyorsunuz? Buradaki yavaşlığın asıl kaynağı nedir? Onu bulmaya çalışıyorum. Şey yavaş geliyor. Karbon filtreler yavaş geliyor. Burada üretim biraz sıkıntılı. Üretim yavaş yani.
Bunu ancak şu şekilde çözebilirim. Buraya iki tane koymalarının bir sebebi vardır mutlaka. Dur bakalım. Evet, bu şekilde bayağı hızlı bir şekilde geliyor ama üretim gene de çok fazla hızlı değil. Demir ve osmiyum. Demir ve osmiyum kaynaklarının bol olduğu bir yere gitmemiz lazım. Aslında şurayı hiç kullanmamışız. Biraz da burayı yeşillendirsek fena olmaz. Bence burayı kullanabiliriz. Hem burada altın da var. Tamam. Ve sonunda kompozit kiriş, osmiyum matkap ve dişli grubunu bir otomatiğe aldık. Yavaş da olsa. <laughs> Bak dur. Yani bir şeyler üretiliyor. Çok hızlı değil ama üretiliyor sonuçta. Belki biraz hızlandırma çalışması yapabilirim. Belki. Bir tek kompozit kirişimiz bayağı bir yavaş. Yani elimden geldiği kadar onu hızlandırmaya çalıştım ama tam osmiyum alaşımı, demir kiriş burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buradaki osmiyum kompozit kiriş için yeterli değil. O yüzden buradaki osmiyum ve altın şeysinden sadece kompozit kiriş yapacağım. Yani planım bu şekilde. Buradaki tesisimiz fena değil. Bu kendisi bir süre sonra doldurur. Fakat bir tane daha ihtiyacımız var. Peki başlayalım bakalım. Alaşım yapacağız. Sonra da osmiyumla birleştireceğiz. O yüzden osmiyum şeyini yakına koymuşlar ya. İnanamıyorum. Osmiyum külçesi lazım. Bir de ametist alaşım. Ametist alaşım için ne gerekiyordu? Dur şu alaşım demirhanesine bir bakalım. Ve bakır külçe. Ben buraya bakır külçeyi nereden getireceğim diyeceğim. Şuradan getireceğim. Tamam, o kadar zor değil. Yapalım hadi. Ya binayı gene bakırın üstüne mi yapmışım? Ya öyle şeyler yapmış olabilirim tabii ki. Oy hay. Tamam, bu şekilde bunu da şey yaptık. Neydi? Otomasyona aldık. Hatta şöyle depoyu göstereyim.
Ametist alaşımı üretiliyor. Başka ben ametist alaşımını yalnız bir şey için üretmek istemiştim. Dur. Dur, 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 dur. Hah, radyasyon izolatörü diye bir şey var. Aa, bir daha bakayım. Osmiyum külçeyle birleştireceğiz. Oh, ve en sonunda <laughs> şimdi ametist cevheri, enerji kristalleri, ametist alaşımı ve radyasyon izolatörü gibi ametistle alakalı ürünler hepsini buraya depolamayı başardık. Bu arada kompozit kirişimiz 211 olmuş. En azından bir tane yapalım da ne menem şeymiş görelim. Atmosfer kontrol kulesi. Bayağı da devasa bir şey. Adalı yerleşim yerlerimiz acaba buna yetecek mi? Yemek yiyin uyarısı geldi. Peki bunu aşağılara bir yere yapsak nasıl olur? Mesela denize. Oo, denize yapabiliyoruz. Enerjiye çok ihtiyacımız olacak. Uhu, hepsi kompozit kiriş. Şu kompozit kirişle bir uğraşmam gerekecek. Böyle olmaz bu. Yalnız bir şey değil mi? Devasa bir şey. Ve dünya benzeri atmosferin sadece %3'ünü yapabildik. Enerji santralleri, nükleer santraller yapmamız lazım ki bu devasa binalara güç sağlayabilelim. Güneş panelleri veya rüzgar tribünleri olacak iş değil bu. Ben şimdi uranyumun olduğu yere gidiyorum. Biraz da uranyum çıkartıp çıkartalım. Uranyumla ilgili hiçbir şey yapmadık şimdiye kadar. Nükleer tesis için uranyuma ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Evet, buraya zaten hazırlamışım. Nedense çıkarmaya uğraşmamışım bile. Enteresan. Unutmuş da olabilirim. Tam benlik bir hareket. Ya buradan dünyaya bir mesaj gönderiyorum. Nerede? Sanıyorum şurada bir yerdeydi. Gelin de kendi dünyanızı kendiniz yaratın ya. Burada tek kişi gezegende uğraşa uğraşa canım çıktı. Gezegen zaten bir şeye <laughs> benzemedi. Şu manzaraya bakın ya. Geldiklerinde karşılaşacakları manzaraya bakın. Ay.
Ya şu kompozit kiriş çok canımı sıkmaya başladı. Öyle böyle değil. Dur bakalım. Ona bir çare bulacağım. Suyun içinde ne var ki böyle? Gidemiyor muyum? Oo. Dur dur dur. Ya su da suyun dibinden git. Çok da derin bir şeye benzemiyor. Hiç de derin değil. <laughs> Güzel. Büyük büyük canavarlar beklemiştim ama canavar yok burada. Sadece yüzerken enerjimiz bitiveriyor. Enerjimiz bitmeden kıyıya çıksak çok iyi olacak. Yüzmenin de çok bir sırrı yok yani. Ya suyun gerçekten hiç albenisi yok bu oyunda. Su sadece görüntü, bir de şuradan su pompasına su çekmek için kullanılan bir oluşum gibi muamele görebilir. Ki görüyor. Şimdi ben buraya niye geldim? Şurada kompozit girişle ilgili bir sıkıntımız var gibi geliyor bana. Onu bir kontrol etmem lazım. Kompozit girişimiz gördüğünüz üzere hiç gelmiyor buraya. Beşinci şurası, burası 1 oluyor galiba. Dur. Bir bakalım. Evet. Birinciden buraya demir gelmiyor. Aynı zamanda enerji de fazla yok. Ya enerji için. Şundan koysak acaba bir işe yarar mı? Yani bilemedim. Şuraya yanı başına hemen. Batarya 0 diyor. Şurada bir sıkıntı var. İşte kafasına göre geri ileri geri gitme olayı var burada. Birden geri geri gitmeye başladı. Bu demir sorununa kökten çözüm üreteceğim. Bu kompozit kirişi sıkıntı olmayacak artık umarım. Enerji çok önemli dedim ama nükleer reaktör yapmadan sanırım pek bir şey başaramadım. Burası niye çalışmıyor? Ha, çalışıyormuş. Çok çok yavaş bir şekilde. Ay şimdi uranyumlarımız çok güzel depolandı. Fakat böyle depolanmaları hiçbir işimize yaramıyor. Ve işlenmiş uranyum. Yalnız su gerekecek buraya. Ve bu şekilde de işlenmiş uranyum üretmeye başladık.
İşlenmiş uranyum niye lazımdı bize? Nükleer reaktör yapabilmek için. Şöyle göstereyim. Hah. Evet, her bir nükleer reaktör 10 tane uranyum istiyor. 4 tane nükleer reaktör yapmak için 40 tane işlenmiş uranyum elde etmemiz gerekecek. Bu reaktörü nükleer santral yapalım çünkü kompozit kiriş üretimimiz gerçekten çok sıkıntı. Hatta ben kompozit mi girişe biraz destek atayım. Ah, dünyalaşma aşaması bir şekilde tamamlandı. Aa, nasıl? Bir dakika. Tövbelere olsun diyeceğim. Bir şey yapmadım ki ben. Peki. Tamamlandı diyorsa tamamlandıdır. Yani 50 tane şundan yapmama gerek yokmuş demek ki. Bir tane yaptım ve gayet yetti. Gelecekteki sakinlere yer sağlamak için en az 5 habitat T1 ünitesi inşa edin. Gelecekteki sakinlerin barınması için en az 2 habitat T2 ünitesi. Ya gelecekteki sakinlerden bana ne diyeceğim? Dünyaya güçlü sinyaller göndermek, gezegenin tamamen yaşanabilir hale geldiği ve insanlığın gelişine hazır olduğundaki önemli mesajı iletmek üzere tasarlandı. Mesaj gönderiyorum. Sakın gelmeyin. Gezegenin içine ettim çünkü. Gelmeyin, gelmeyin. Bu gezegen <laughs> daha yaşam başlamadan yaşanmayacak bir hale geldi. Peki sevindim. Peki şey için ne istiyormuş? Oo, bunları biz rahatlıkla yapabiliriz. <laughs> Bir dur dur, nükleer santrali önce nükleer santrali yapmamız lazım ama ya. Bir nükleer santral yapalım. Geldiklerinde şok olsunlar. Desinler ki bu şahıs tek başına neler neler başarmış, biz neler yapabiliriz desinler yani. Abicim alt tarafı bir tane nükleer reaktör yapacaksın. Ne kadar zor olabilir? Ve ilk nükleer tesisimizi şöyle biraz kıyıya köşeye kuralım. Neredesin? Heh. Şu denize nazır. Bir nükleer santralimiz olmasın mı? Su %0 diyor. Su gerekliymiş. Ay, işlenmiş uranyum gerekiyor bir de buna ya. Abi sen ne masraf şeysin. Ve buradan da suyu çekersek. Ay dur.
Ve nükleer tesisimiz, nükleer santralimiz pardon, çalışmaya başladı. %100 verimlilikle sanıyorum. Şimdi sırada ne var? Sırada ne var? Ya şuraya bir tane Habitat T1 dikelim. Nükleer. <laughs> Burada yaşayacaklar çok şanslılar. Çünkü diplerinde nükleer enerji gibi büyük bir enerjiye sahip olacaklar. Dur. Aa, ne oldu? Abi bir anda suyun içine gömüldüm ya. Neye uğradığımı şaşırdım. Huh. Tamam tamam, nükleer tesisini bile ev yapmıyorum. <laughs> Dur. Şimdi evler yapmak için uzak bir yere gidelim bence. Dur bir çekil. Ya biz şu ana üstümüze bir dönelim, ana adamıza. Bayağıdır oraya bir gidemedim. Tamam, buraya birkaç tane bina kurabiliriz diye düşünüyorum. Dur. Neredesin? Habitatlar. Mesela buraya bir tane ne eksik? Ya kompozit girişine de baş... <laughs> Şimdi bizden habitat T1'den kaç tane istiyormuş? Ona bakalım. T1'den 5 tane istiyor. Oldu. Şöyle denizin ortasına kurmayalım mı ya? Şöyle. 5 tane de çok değil mi? Bir tane şöyle deniz manzaralı. Bir tane şuraya 3. Mükemmel. 4. Bir tane de şu çorak yere.
5. <laughs> Tamam. 5 tane kurduk. Farklı farklı yerlere kuracağım diye dememiştim. Bir de T2'den de tamamlamak. Tamam, ben var tamamlamak, sen var gelmek yani. Gelecekteki sakinlerin T2'den de 2 tane istiyor. Ya hay ben sizin kompozit kirişinize başlayacağım ya. Vallahi. Elle üreteceğim hepsini. Tamam, bir tanesi için yeterince şeyimiz oldu, kompozit kirişimiz. Şu Habitat T2'den bir gökdelen dikmeyelim mi şuraya? Dikelim tabii ki. Dur dur dur. Bayağı büyük bir şey olacak ama bu. Üf. Neyse, kompozit giriş yaparken, kirişten yaparken. Ay, bitmiyor bu kompozit kiriş. Ama güzel görünüyor gerçekten. Ve artık sonuncu binamızı da yapalım. Şöyle onu da <laughs> deniz kenarına dik dikme tamamdır. Bu iş. Bence. Sanıyorum bu sonuncu T2 ünitesinde yaptıktan sonra Earthlink iletişim kulesini, ya umarım bir tane kule kuracağızdır be, 1000 tane kule istemeyecektir ya. Ama bir tane istese bile belki 1000 tane kompozit kiriş isteyebilir. İşte o sıkıntı. Hayır, tamamlasın. Tamam işte yerleşime gayet hazır. Yeşillik, ağaçlar, kuşlar. Kuşmuş yok ama <laughs> artık onları da insanlık gelince halletsin. Onu da mı ben yapacağım? Heyecanla bekliyoruz. Hadi. İnşaat izlemek zevkli bir spor. Ve dünyalaşma aşaması 6'ya geçtik. Süper süper süper. Neredesin? Şimdilik son dünyalaştırma aşamasına ulaştınız. Eden Crafters hala erken erişim aşaması ve daha fazla içerik yolda diyor. O zaman biz yaptık her şeyi, değil mi?
Evet. Sadece şey yapamadığıma biraz üzülüyorum. Yani çok az üzülüyorum yani. Minicik bir üzüntü. Şu kuantum işlemci ve kristal lens. Şu safir nerede? Bak, şu safir cevherini bulamadığım için orası öylece kalmış oldu. <laughs> Roketimizin bir ayağı eksik hala. Evet, burası tam olarak başladığımız yer. Vay anasını. Baya baya güzel işler başardık. Dur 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 dur. Gemiyi de buraya çağıralım. Dünya benzeri atmosferde %95'e ulaştık. İklim kontrolü 7.65 kilometre. Yeter bu kadar ya. Döllenmiş bölgeler bayağı 221 bin küsür kilometre kareyi ağaçlandırmışız, bir şey yapmışız yani. Tamam, aslında yeni tarifimiz gezegen analizi. Tamam, yani oyunda geliştirmeler yapılana kadar, oyunda güncellemeler yapılana kadar daha doğrusu erişebileceğimiz son nokta bu. Yani başka bir gezegende de oynuyor olsak herhalde geleceğimiz son nokta burası olacak. Sadece şu roket kısmından emin değilim. Şimdi burası su dolu bir gezegen olduğu için buradaki en büyük düşmanımız dalgaydı ilk başta. Başka gezegenlerde başka tehlikeler olabilir. Mesela su olmayan bir yerde volkan tehlikesi ya da meteor tehlikesi, depremler gibi başka tehlikelerle baş etmek zorunda kalabiliriz. Ocean World, yani okyanus dünyası ya da su dünyası da yaşayacağımız macera bu kadardı. Bir dakika, son bir şey kontrol edeceğim. Ha. Oo. Dur ya, ben de vedalaşır gibi konuştum. Earthlink iletişim kulesini yapmamız gerekiyor ama bunun için de kristal lens gerek. Ya şu safiri belki bir bölüm daha oynayabilirim. Evet, bir bölüm daha şans veriyorum bu oyuna. Şu safir cennetin mi neyse onu bulmaya çalışacağım. Çünkü kuantum işlemcisi içinde plazma iletkeni istiyor. Bu şeyle yapacağımız bir şey. Safirle yapacağımız bir şey. Evet, artık resmi olarak ama kesinleşti. Bir sonraki bölümümüz bu gezegende geçireceğimiz son bölüm olacak. Peki, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.